Abi küreğini bana durmaz, buraya kepçeyle dolduralım ya.
Çalışma yok. Gökçe Belediyesi.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Değerli çalışma arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri. Akşehir Belediye'miz bugün itibariyle sıcak asfalt serimini Kileci Mahallemizin Kuvayi Milliye karşısı parkı karşısındaki adamızdan başlatmaktadır. yirmi yıl sonra Akşehir Belediyesi yeniden ve yirmi yıl aradan sonra ilk defa kendi ekipmanıyla ve kendi ürettiği asfaltı bu yıl döker hale gelecektir. Bu arkamızdaki finişer tamamen belediyemiz olanaklarıyla on beş milyona satın alınmış, öz kaynaklardan parası ödenmiştir. Ve Kurban Bayramı'ndan sonra kendi plantimize devreye girecektir ki saatte yüz altmış ton kapasitesi vardır. Konkasörümüz zaten hemen hemen devreye girmek üzere ve sadece asfalt rafinerisinden bütün alarak bütün karma, kırma, döküm, sıkıştırma gibi bütün işlemleri hem de çoğu vilayette olmayan kapasitede yan kanatları da açıldığında yedi buçuk metrelik, yani bu sokağa eksiz şekilde Asfalt serebilecek bir şekilde finişerimizle bugün itibariyle başlayan çalışmamız imkanlar ve hava koşulları nispetinde kış şartlarına kadar devam edecek. Bu yıl yüz elli bin metrekare arkadaşlar asfalt kaplama hedefliyoruz ve Akşehir'imizin yıllardır altyapı nedeniyle, özellikle KOSKİ altyapısı nedeniyle çektiği yol sıkıntısının bu yıl çok önemli bir şekilde bitirilmesini hedefliyoruz. Buradan sonra Seyran Mahallesi'ne geçen sene döktüğümüz soğuk asfalt satı kaplamanın söz verdiğimiz gibi üzerlerine sıcak asfalt kaplayacağız. Mustafa Şarlak Caddemiz en büyük caddelerimizden biriydi. E, oradaki hemşerilerimiz biraz da o caddede benim oturmam sebebiyle mağdur oldular. İlk oradan başlamadık. Geçen yıldan bu yana gerçekten şimdi oranın yolları kaldırılıyor. Orası Gazi Bulvarı, Altın Kalem, e, Yarenler, Yıldırım gibi ne kadar geçtiğimiz yıldan eksik varsa, tabii Gurbetoğlu alt müteahhitin hala devam eden ve bir türlü bitmeyen kazıları da bize daha da engel olmazsa bu yıl e, Bismillah deyip kurbanımızı keserek hem yürekli hem bereketli hem de kazasız belasız bir iş sezonunun hayata geçmesini hedefliyoruz. Ve şu çok önemli arkadaşlar, kendi imkanlarımızla üreteceğiz asfaltımızın metrekaresi kilitli parkenin yarı fiyatına mal olacaktır. Bu çok önemli. Bugün beş yüz elli lira civarında işçilik artı malzeme ile kilitli parkeyi metrekare döşetebilirken asfaltımızı iki yüz seksen üç yüz liraya hem de on santimlik kaliteli sıkışmışı sekiz santim net kalan asfalt olmak üzere ve bu on beş milyonluk finişerimizde bu yıl altmış bin metrekare asfalt döktüğümüzde kendi kendini amorti edecektir. Kalan bütün ilave dökeceğimiz asfaltlarda belediyemize ekonomik kazanç olarak kalacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi yürekli, bereketli olsun. Ee, kurbanımızı kesip Metin hocamızdan da duamızı buyurun hocam.
Önce dua yapalım ondan sonra. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin, huzuruna geldik, ellerimizi açtık, sana hamd ediyor. Habibi edibine salat ve selamlar gönderiyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin, bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Dünyada ve ahirette korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenimizi daim eyle ya Rabbi. Bizleri açlıkla, susuzlukla, kıtlıkla, hastalıklarla, bela ve kazalarla, afet ve musibetlerle imtihan eyleme ya Rabbi.
Ömürlerimizi hayırlı, sağlıklı bir şekilde uzun, rızıklarımızı helalından geniş eyle. Ya İlahel Alemin, şehrimize kazandırmış olduğumuz bu makinemizi hayırlı hizmetler yapmaya, kullanmaya nasip eyle ya Rabbi. Burada çalışacak olan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ver ya Rabbi. Belasız, kazasız hizmet etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Şehrimize ve milletimize hayırlı olmasını nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Gel canım. Allah'ım kaza bela vermesin.
Adam lamba kırk bir lira vermiş. Eller amına basayım.
Fatih Bey, bu bölgedeki toplam iki sokağımızı daha alacağız.
Bizim kamerada basayım.